Sanki istediğinde böyle sessiz sakin bir adam olabiliyorsun. Bak ne güzel oturuyorsun burada efendi efendi.
Doğru.
Oğlum nasıl mahalle lan bu ha? Bu erkekler geçiyor oğlum bu yoldan. Ha? Başka bir şey yok. Teyzeler geçiyor, erkekler geçiyor. Ne bu ya?
Merhaba.
Olur mu patron? Geliyor. Olmaz olur mu lan? Hem de Esin'in arkadaşı bu. Yürüyün. Lafla tamam mı?
Bayan siz ne kadar güzelsiniz böyle.
Ne diyorsun sen be?
Biz de çok fena güzellik uzmanıyız.
Kardeşim çekilsene.
Çok hızlısınız bakıyorum bayan.
Ya ne diyorsun sen be?
Biz de güzellik uzmanıyız. Bize de güzellik yapar mısınız?
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Bakın siz bize bir güzellik yaparsanız biz de güzelliğin size kralını yaparız.
Aa, çekilin terbiyesizler ya.
Oo Şevkat geldi. Çok güzel. Harika.
Gördün mü kardeş? Mahallenin muhtarı mıdır, koruyucu meleği midir nedir? İşte o da geldi. Sana ne lan? Karışma kızın özel hayatına. Sen şuradan bir uza bakalım. Ben bu güzel kızla muhatabım.
Vur lan. Oğlum sümsük sümsük durmayın. Bir tane ağzının ortasına çakın lan.
Oğlum hadi yürüyün gidin şuradan, benim asabımı bozmayın. Hadi uzayın.
Uzamıyoruz lan, ne olacak?
Ulan 2 gündür belaya bulaşmayacağım diye kendimi tutuyordum.
Vallahi vurdu.
Geldiniz son noktayı koydunuz var ya, bütün hıncımı size alacağım.
Bir dakika, bir dakika kardeşim. Bir dakika Şebocuğum. Burada senin yumruğun geçmez. Sen Sanem Hanım'ı bir galeriye doğru götürür müsün canımın içi? Hadi.
Dövle şunları iyice bir.
Gel.
Güzelce bir patakla şunları.
Ha, Şevkat'e bak lan.
Geceden şifresini öğreteceğim. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Ha? Lan! Lan! Kime iş koyuyorsun oğlum sen? Ha? Oğlum sen! Sen kime şekil yapıyorsun? Ha?
40 yılın başı misafirliğe gelmişsiniz.
Normali bu zaten.
Değil mi? Yani hiç onda şey olacak. Ana çatal düştü. Hiç rahatsız olmayın, ben hemen alırım aşağıdan çatal. Bir şuradan şey alayım.
Ya biz aslında bir evlilik provası yapmaya karar verdik. Yani şimdi ikimiz aynı evin içinde anlaşabiliyor muyuz? İşte bir aile kurabilir miyiz beraber? Onu test ediyoruz. Sizi de bu akşam biraz da bu yüzden davet ettik.
Çok güzel düşünmüşsün. Yani çok güzel bir deney bu. Çünkü insanlar şimdi nişanlıyken böyle çok mutlu oluyorlar, geziyorlar kol kola, el ele. Ama evlenince öyle olmuyor. Çünkü evlilik <laughs> öyle değil tabii. En fazla 40 yılda bir iki misafir gelir. Onun dışında böyle kös kös oturuyorsun zaten.
İyi bir tarafı var. Bildiğin yemekleri yiyorsun.
Şevkat nereye kayboldun?
Kim kayboldu? Yok. Yok, kaybolmadım ya. Neye kaybolayım? Kaybolmadım. Bana da pek düşkün. 2 dakika gözünün önünden ayrılayım. Hemen özler. Şevkatım da şevkatım değil mi?
Özlemiyorum canım. Merak ediyorum. Başımı çevirdiğim gibi bir belaya bulaştığın için insan merak ediyor.
Şimdi siz bunca senelik evlisiniz, tecrübelisiniz yani. Bize puan verseniz, yani bize baktığınızda ne görüyorsunuz, neler tamam, neler eksik?
Allah gitti. Tüh, üstüme başıma hep domat şey, affedersin. Yani çorabımdan o içeri kadar şey yaptı. Dur ben şey yapmayın.
Bazen çok geliyorsun üstüme ya, çok geliyorsun.
Canım sen de beni kızdırıyorsun tabii, ben de senin üstüne geliyorum.
Ne yapıyorsun sen? Tamam karışma ya. Bir tane maçımız var ya. Tamam çaktırmadan ben sıkıyorum burada. Kızım çaktım anlamıyorlar.
Hayır biz boşanırız, olur biter yani.
Ya çocuklar bir prova yapıyorlar, evlilik provası yapıyorlar. Bizi yemeğe çağırmışlar. Şimdi sırası mı boşanmadan konuşmanın ya? Ayıptır be.
Ay ne oluyor yani, bunlar ne yapıyor masanın altında böyle?
Sen de eğilip alttan falan bakma.
Ha.
Kısa zamanda da çıkmazlarsa biz gidelim Gülperi, gidelim.
Evet evet.
Pardon.
Sesi var. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Biz seni gönderiyoruz. Taksidir bilmem nedir. Para kazansın diyelim. Gönderelim. Sen anasını satayım. Ha? Ne oluyor lan?
Patron çok acayip bir mevzu var, kaptırdım kendime.
Ne?
Söyle çabuk söyle.
Esin var ya, Şevkat'in tam 67 bin liralık vergi borcunu ödemiş.
Ne?
Ya.
Ne? 67 bin lira mı? Bunlar biliyor musun lan?
Tabii.
Oo! Oğlum görüyorsun değil mi lan? Milletin yavuklusu neler yapıyor anasını satayım ya. Bizimki tokat manyağı yapıyor anasını satayım. Milletin yavuklusu neler yapıyor. Şevkat! Şevkat! Bak bak bak. Ya koçum benim. Helal olsun be kardeşim. Ya yemin ediyorum var ya. Şş, sen neymişsin birader böyle ya?
Neymişim lan?
Al işte.
Tabii tabii. Yağlı kapıya kapılandın ha? Değil mi? Şş, Vikingler beni dinleyin. Şeş kapısından daha iyidir biliyor musunuz yağlı kapı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya ne diyorsun ya? İşte tüken diyorum, bu tüken. Allah'ını seversen Şevkat. He? Bu yumurta, sadece yumurta satıyorsun ya. Ciron ne oğlum senin yumurtayla ne olur ya?
Oğlum neden bahsettiğini anlamıyorum ama yine de gıcık oluyorum, uyandırayım ha.
Ya ne gıcık oluyorum sana diyorum ya. Sadece yumurta satarak hayatına devam mı edeceksin? Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Sen koskoca Cevdet amcamın damadı oldun oğlum. Ne yumurtacılığa devam mı edeceksin yani ha? Şşş. Altın yumurtlayan tavukla evleneceksin oğlum zaten. Ha? Oh!
Bak bak ne yaptığına iyi bak. Daha düne kadar benim sevdiğim kadındın. Şimdi yağlı kapı oldun.
Gel. Allah'ın ibi. Yürü lan. Böyle yap, şöyle yap. Tamam iyisin, yürü. Yürü.
Ne dedim ya ben? Ne dedim ya?
Neymiş lan? Aha Maliye Bakanı. Çüş! 67... Allah'ım yarabbim. <laughs> Esin! Esin! Bu yemedim, haberin olsun.
Kağıt değil mi o elindeki? Yeme zaten, niye yiyorsun?
Ay ne kadar komik, ne kadar espritüel bir yaklaşım ya. Ya keşke şu esprilerinde kullandığın kıvraklığı şu şakalarında da kullanabileydim.
Anlamadım hiçbir şey, ne diyorsun?
Ya kızım madem aklımı almaya çalışıyorsun o zaman biraz daha doğal ol, gerçekçi ol. Ben gariban bir yumurtacıyım, 67 bin lira vergi borcu gelir mi bana ya? Bana gelecek borç 2 bin lira olur, 3 bin lira olur en fazla ya.
Ya abisinin Esin'in vergi borcu mu çıkarmış la Şevkat?
Şimdi ata ağızlı kardeşim, ben sana durumu şöyle izah edeyim. Esin'in Allah vergisi bir güzelliği olduğu için kardeşimizin onun vergisini çıkarıyor Şevkat'e.
Ha, mantıklı. <laughs>
Sen şimdi bunu benim yaptığımı mı söylüyorsun?
Aynen öyle söylüyorum. Bak Allah'ını seversen bak. Bir de gitmiş böyle resmi kağıt falan bulmuş ya. Mühürler, damgalar falan filan. Bak bak. Allah'ını bak. Neyle yaptın bunu Allah'ın sen? Patates baskıyla mı?
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baksana aga.
67 bin lira.
Yalnız var ya, evrağın üzerinde harbi ince işçilik var ha.
İşte o ince işçilik, bu evrakta sahtecilik yapan vatandaşın marifeti.
Kanki bir şey diyeceğim. Yalnız bu harbiden dümen olmayıp gerçek olsaymış var ya fena ya. 67 bin lira borç mu olur oğlum?
Tabii zaten Esin de oradan yakayı ele veriyor. 67 bin ne ya? Bana gelse ben de inanmam yani.
Şevkat, şimdi senden çok zor bir şey isteyeceğim.
Buyur.
O kalın kafanı birazcık çalıştır. Ben sana sabah kahvaltıda aklını alırım dedim. Ki o öyle alelade söylediğim bir şeydi. Sonra biz seninle çıktık, mobilya bakmaya gittik, sonra buraya geldik. Hep beraberdik, yan yanaydık değil mi? Ya ben hangi ara bunları böyle düzenleyip senin dükkanına bırakacağım yani? Ben yapmadım. Ayrıca bu ciddi bir şeye benziyor. Dikkate alsan iyi olur.
Geceden hazırlamıştır bu ya. Değil mi? Geceden hazırlamış.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Bunun sahte olup olmadığını anlamanın bir yolu var.
Neymiş lan?
E-Devlet.
E bak o zaman.
Hadi.
Hadi buyur.
Muhtar ya. Muhtar ya şimdi şekil yapacak ya. E-Devlet.
E-Devlet.
Falan devlet, filan devlet.
Esin. Tamam. Allah'ın size son baskın gel. Hadi.
Ne lan o araba?
Maliye geldi lan.
Allah Allah.
Maliye de geldi. Dur bakalım hayırlısı.
Hayırdır kardeş? Maliyeye yumurta mı lazım oldu? Tam yerine geldiniz vallahi. Burası Yerimdar yumurta. Yani alırken %100 kazanç çünkü yumurtalar çift sarılıdır. İsterseniz kırayım birer tane abi için bakın.
Şevkat Yerimdar siz misiniz?
Evet.
Şevkat Bey, hacize geldik. Tebligat yapılmasına rağmen yasal süreç içinde herhangi bir mal bildirimde bulunmamışsınız.
Ya o şöyle oldu. Şimdi benim muhasebeci üzerinize afiyet beni bir güzel böyle pamuk prenses hesabı uyutmuş. Ondan sonra uyurken de bir güzel öpmüş. Bir uyandım, kucağımda böyle pimi çekilmiş saatli bomba gibi haciz kağıtları.
Abicim delikanlığa sığar mı bu yaptığınız şey ya? Bu çocuğun dükkanını ne diye hacizliyorsunuz? Nasıl ödeyecek bu çocuk borcunu? Neyle ödeyecek? Ne yapacak? Nasıl para kazanacak?
Taş mı yiyecek bu çocuk?
Kim bu çocuk ya?
Tamam arkadaşlar, tamam ya. Ya arkadaşlar herhalde durduk yere kimsenin ocağına incir ağacı dikmekten keyif almıyorlardır yani arkadaşlar. İşlerini yapıyor değil mi kardeş? Değil mi? Buyurun siz haczedin buyurun. Ağlama oğlum. Ya sadece düştük yani. Düşmek daha güçlü kalkmak içindir. Daha güçlü kalkacağız. Bize bir şey olmaz, korkma.
Ya Şevkat bir şey yapmayacak mısın ya? Malların hepsini götürmelerine müsaade mi edeceksin sen?
Ne yapayım Kazım? Ya adamlar gelmişler, emir kulu onlar da işlerini yapıyorlar. Hatta siz de hani arkadaşlara biraz yardımcı olun da ağır şeyleri taşırken falan şey yapsınlar. Gel koçum, biz de seninle şöyle bir karşılıklı kahve içelim hadi.
Şevkat'in içine Pollyanna kaçmış kesinlikle. En kötü günde bile gülümsüyor.
Abisinin ben bu erkek Pollyanna'dan hiç hoşlanmadım. Kafa göz dalarım ben buna ha.
Vallahi sıyırdı resmen ya.
Üzülme lan. Oğlum hep güneşin batışını izleyecek halimiz yok ya. Bugün de dükkanın batışını izleyecek anasını satayım.
Ne oluyor?
Ne olsun? Şevkat'in dükkanı hacize geldiler.
Şevkat'in canı çok sıkılmıştır ya.
Ha, canı çok sıkkın. Bak bakayım canı sıkkın gibi mi? Bundan kaç tane var acaba dünyada? Bu ne çeşit bir psikopat ya?
Ya yok o biz üzülmeyelim diye numara yapıyordur öyle. İçi kan ağlıyordur kesin onun.
Bırak ya.
Ben geliyorum. Alo baba.
Hacize mi geldiler kızım?
Sen biliyor muydun?
Şu an oradalar mı onu söyle.
Ha, evet şu anda buradalar.
Tamam kızım. Avukatı ararım şimdi. Hemen durduruyorum. Sen hiç üzülme.
Tamam ama bak baba sakın senin hesabından gönderme. Benim hesabımdan gönder olur mu? Bak söz verdim ben Şevkat'e senden para almayacağım diye.
Şevkat bu durumu öğrenirse çok bozulur biliyorsun.
Biliyorum baba ne yapayım? Biliyorum bak sakın kimseye söyleme tamam mı? Gizli.
Tamam anlaşıldı kızım anlaşıldı. Hadi öpüyorum seni.
Gülperi abla merhaba. Kulağınıza nasıl geldi bilmiyorum ama açıklayabilirim ablacığım.
Neyini açıklayacaksın ya? Pis dolandırıcı.
Ablacığım niye öyle diyorsun? Günahımı alıyorsun. Kendisi getirdi bir kere.
Bu devirde hiç kimseye güven olmuyor.
Lütfen böyle konuşmayalım Gülperi ablam ya.
Hayır, nasıl konuşacakmışım? Sen hala neyini savunuyorsun o pis dolandırıcı muhasebecinin ya?
Muhasebeci?
Evet. Hani şu Şevkat'i dolandırmış ya muhasebeci. Paralarla kaçmış. İşte onun için para topluyormuşsunuz kahvede. Benim de kulağıma geldi.
Evet abla.
Al bunu.
Ama...
Al, al, al. Çorbada benim de bir tuzum bulunsun. Ama sakın Bozkır duymasın bunu. Şimdi sen bu ev nasıl geçiniyor biliyor musun diye başlar söylenmeye. Hayır, iki tane vardı aslında. Birini bulamadım. Herhalde bozdurduk biz onu. Neyse tamam. Hadi götür, götür, götür. Hadi güle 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 güle.
Sağ ol abla.
Hadi. Ya pek de şaşırdın hadi.
Bozkır abiye çok sert, Gülperi ablaya da cazgır diyorlardı ama mükemmel insan çıktı bunlar ya. <laughs>
Teyzene, benim aklım Şevkat'te kaldı kız. Hayır, elimde avcumda da bir şey yok ki vereyim, yardımcı olayım. Bak, aklıma ne geldi? Şimdi biz evleneceğiz ya. Düğünde takılan takılanın yarısını eğer hala ihtiyacı varsa Şevkat'e verek olur mu?
Verelim. Ne kadar iyi düşünmüşsün ya benim tatlışko sevgilim. Bak tamam hadi arayalım hemen Niko'yu arayalım haber verelim söyleyelim ona.
Yalnız bu fikri Smile'in düşündüğünün altını da güzelce çizelim lütfen.
Ay sende de amma İsmail hayranlığı varmış ya. Üf. Bak sen Erkan'sın artık anladın mı? Aklını kullan aklını. Hem ne fark eder? Bu fedakarlığı yapan Erkan olacak zaten. Ve ben Erkan'la evleniyorum. Bu Erkan'ın düğünü.
Öyle deme, gönlümün ekulisi. Gün doğmadan neler doğar. <laughs>
Gebertirim.
Şevkat, sana bir sorum var.
Heh, dakika birden başladık. Kesin kahve burnumdan gelecek ha. Buyurun.
Bir ailede birinin başı derde girerse diğerleri ne yapar?
Ha iyi. Allah'tan bildiğim yerden geldi. Ne var? İşte ya yardım eder, omuz verir, yerden kaldırır. Bu mu yapar, ne yapacak?
Bizim mahallede bir aile sayılmaz mı Şevkat? Ve sen bu ailenin bir ferdi evladı değil misin? Yani biz bir aileyiz ve senin başın dertte. O yüzden biz mahallecek, yani ailecek, oğlum vergi borcun için bunları topladık. Buyur.
Kazım 500 lira. Üzeyir 500 lira. Bir de parantezin içinde belirtilmiş. Ek olarak eğer tahsil edilebilirse Kazım'ın 2 senedir ödemediği 250 lira.
Evet abisinin lütfen. Lütfen yani. Tahsil edelim.
Lan sana bir geçiririm buradan.
Öde lan borcunu öde.
Miço cep telefonu. Oysan çay ocağının bir haftalık çay parası.
Evet beyler, bu sefer iş ciddi. Bu hafta herkes içtiği çayın parasını peşin bırakacak ona göre.
Selami seyyar çay ocağının bir haftalık çay parası.
Esin'ciğim orada araya girmek zorundayım, kusura bakma. Benimki bu at ağzıyla aynı olamaz, benim 2 haftalık.
2,5.
3 lan!
Evet beyler. Devam et.
Merdan 250 lira. Bahar 805 lira.
O 5 lirayı ekleme diye kaç defa söyledim.
Ne yapayım, çorap sattım o arada. Kasada ne varsa aldım ben de.
Cuma, buna inanamayacaksın, sıkı dur Şevkat. 2000 lira.
Mahallenin rekoru bende, kimse egale edemeyecek. <laughs> Çatlayın patlayın bakalım.
Nasıl yaptı bilmiyorum.
Vallahi çok içime koydum, onun için hiç açmıyorum o konuyu hiç.
Marika bir çift küpe. Bozkırı ve Gülperi...
Bunu sessiz söyle, birbirlerinden haberi yok.
Ya. Bozkır ve Gülperi birer tam altın. Tezene ve Erkan düğünde takılacakların yarısı.
Şevo, bu salak bir de İsmail olarak geldi, tutturdu ben Erkan'dan fazla vereceğim diye.
Çırağımın üstüne gitmeyin bakalım bu kadar.
Gizem 1000 lira, Sanem 1000 lira. İhsan 2 haftalık yevmiyesi. Bakkal Remzi 320 lira. Tüpçü Halil 280 lira.
Yani bunların toplamı 15-16 bin falan ediyor Şevkat ama şimdilik bunları bir başlangıç olarak say.
<clears throat> Zahmet etmişsiniz, istemiyorum.
Ne?
Nasıl ya? Niye? Allah Allah. Nasıl ya?
Nasıl istemiyor ya?
Hayır! Oğlum daha önce de yaptınız zaten aynı şeyi. Etinizle budunuzla lan sizin. He? Zırt pırt benim problemlerime mi koşacaksınız? Nikiyo, o aldıklarını herkese geri dağıtacaksın. Benden de teşekkür edeceksin. Bitti.
İlk kategorimiz bitki çayı. Sayın jüri üyeleri hazırsanız startı vereceğim efendim. Evet.
Biz hazırız.
Hazırız karıcığım ya. Hadi.
Sizi ciddiyete davet ediyorum Bozkır Bey. Gülperi Hanım ya da sayın jüri üyesi demeniz daha uygun oluyor. Evet efendim.
Tamam, özür dilerim. Tamam, buyurun.
Hazırsanız başlayalım.
Ben her zaman hazırım sevgili divan. Buyurun.
Öyle mi? Şimdi marifetlerinizi gösteriniz. Süremiz başladı.
Çaylar! Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Şöyle takdim edeyim, buyurun.
Vay, Selami getirdi bak. <clears throat>
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim, afiyet, bal şeker olsun, şifa olsun.
Sıradaki yarışmacı lütfen.
Efendim buyurun, afiyet olsun. Efendim afiyet olsun.
Sağ ol.
Ver, ver, ver. Çok teşekkürler, sağ ol.
İlk yarışmacı bir adım öne gelsin lütfen.
Ama nasıl olur ya? Ya bitki çayını benden kral yapacak olan yok. En kral nane limonu demledim ben size.
Çocuğum, biz hasta mıyız nane limon yapıyorsun ha? Hem bir de nane çok beklemiş. Böyle kocaman limonu içinde küçücük bardağın böyle mi getirilir bu? Olmamış.
Ayrıca ince belli bardakta sunum hiç olmamış.
Yanına şeker koymuşsun, bal koyman gerekiyordu.
Vallahi bana kokusu bile yetti. Bu yüzden 2 puanı kafadan kırdım yani Selami.
Şimdi Olsen'in puanları lütfen. Olsen'in.
Bunu mu veriyorsun?
Evet, 4.
Sunum çok şıktı, tam olması gerektiği gibi.
Ayrıca yanındaki limon dilimi çok zarif olmuş.
Aman efendim, o sizin zerafetiniz.
Ihlamurun içine eklediğin lavantayla üst notalarda müthiş bir tat yaratmışsın.
Aman lavanta mı koymuş? Ben de ıhlamur mu bozulmuş falan diye düşünüyorum ya.
Sus, galiba bu yeni bir moda böyle. Ben de anladım ama bozuntuya vermedim.
Evet, bu etabın galibi Olsen.
Evet, şimdi sizi finale taşıyacak ara aşamadayız. Sıra Türk kahvesinde. Şimdi işleri biraz zorlaştıracağız. Kızlar kahvenizi nasıl alırsınız?
Sade olsun ama bol köpüklü.
Ben de az şekerli ve köpüksüz istiyorum.
Siz sayın jüri üyesi?
Efendim ben orta ama köpüğü ortasında böyle bir ada gibi olsun.
Şimdi ben sade değil, az şekerli değil, orta değil, şekerli değil. Evet. Köpük önce olacak, sonra yaptığım zaman yok olacak. Böyle bir kahve istiyorum. Evet, start başlamıştır. Buyurun efendim.
Doğru dürüst yap lan.
Bunu zor yaparlar hayatım.
Evet, evet. Çok zor bir istek oldu.
Bakalım nasıl gelecek kahveler.
Test ediyorum, test ediyorum.
Başka bir şey var mı la?
Hı.
Bu ne la? Oturma grubu gibi.
Oğlum ne diyorsun lan, manyak mısın? Şuna bak, ateş ediyor lan cayır cayır ya.
Boş ver onu. Pavyon işi o. Bu.
Oo, şekilliymiş de bu da Sizin ayinlerde sana daha iyi gider sanki ama.
Çok. Saçmalama, ben kadın ruhundan anlarım. Bu.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya oğlum niye bu kadar şey yapıyoruz? Aslında yani siyah takım beyaz gömlek yani. Bu kadar da kasmanın alemi yok da madem öyle bir bakayım hadi göstereyim o zaman Esin'e.
Evet. Gerçi göstermene hiç gerek yok.
Bakayım, sorayım. Berjer koltuk. Hadi bakalım.
Kadın sormak lazım.
Ay Esin inanmıyorum ya. Sonunda Şevkat'le evleniyorsunuz kızım. Ay inşallah vergi borcunu senin ödediğini duymaz.
Şşt, Gizem. Bak bunu bir daha sakın yüksek sesle söyleme.
Esin!
Ne oluyor ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne olduğunu.
Hayır bilmiyorum. Niye bağırıyorsun mağazanın ortasında?
Sana bağırıyorum.
Neden?
Nedenini biliyorum.
Bilmiyorum, söyle de öğreneyim niye?
Yine dayanamadın gittin ödedin değil mi borcumu?
Ama sen bana babandan para alma demiştin. Ben babamdan para almadım ki, kendi paramı kullandım.
Onu da istemiyorum. Ya ben senden para istedim mi? He? İstedim mi istemedim mi?
İstemedin de sorunca söylemiyorsun ki, mecburen senden gizli ödedim.
Git geri al o parayı, istemiyorum ben borç falan.
Ne yapayım? Devletin kasasına girmiş parayı gidip geri mi isteyeyim?
Ben anlamam. Git ne yap yap iste, vazgeçtim de bir şey de iste, Allah Allah ya. İstemiyorum paramı. Takım da istemiyorum. Ha. Öf.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Tamam lan.
Tamam şey yapmayın, biz toparlarız onu. Selam.
Esin canım ya. Of.
Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin anam bu sen.
Şevkat.
Gel gel. Gel. Gel, ben de seni çağırıyordum yemeğe, gel.
Aa, hoş geldin Gizem. Geç. Dur hemen sandalye getireyim, geç.
Hoş bulduk, hoş bulduk da ben gideyim Esin, sonra konuşuruz seninle, tamam mı?
Olur, tamam git. Kırık bacakla nereye kadar gidebileceksen git.
Benim bacağım kırık değil ki.
Öyle mi? Hayır yani yemeğe kalmazsan bacaklarını kırarım babında.
Ama ben aç değilim.
Gizem zorlama, otur ye işte bir tabak. Şevkat bu kadar bebeksi bir ruh halindeyken.
İyi tamam hadi oturayım.
Oo, kuru fasulye ha?
Ya.
Şevkat, zor değil mi bunu yapmak?
Bu şey, fasulye güzeldi. İspir aldıydım. Bir de ben geceden ıslıyorum bunu. Ondan sonra da zaten pratik. Benim için çok şey değil ya. Ben alışkınım, elim yatkın ya.
Bunları o mu yaptı ya?
Evlenince bütün yemekleri ona yaptıracağım.
Evet. Dur sana bardak da getireyim, dur. Şunu vereyim ben sana şunu. Hadi başlayın siz. Soğan da yiyin ama.
Soğan mı?
Evet, soğan. Soğan, bitki olan soğan. Tazesi var, kurusu var. Bu çok güzel. Şu tuza banıp yiyin. Çünkü soğansız kuru fasulye benim gözümde susamsız simit gibi oluyor. Ama ya bunu şu kuru fasulyenin yanında gömdü müydü var ya, tam bir lezzet bombardımanı yani adeta.
Böyle mi?
Tuzluyoruz, tuza banıyoruz değil mi? Hı.
O tuza bak. Ha, ilk kez yiyormuş gibi gözünü sevdiğim, ne yapıyorsun ya?
Böyle soğanı elimle alıp yemedim hiç daha önce, ne yapayım?
İlk defa mı yiyorsun?
Hı.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Ben de yemedim daha önce.
Ha, ciddi misiniz siz ya?
Oo.
Al.
Nasıl? Harika oluyormuş ya.
Çok iyi değil mi?
O zaman pul biber de at bak.
Evet, harika oluyormuş.
Koy ver mi?
Buraya pul biber at.
Hı hı. Yemek harika olmuş Şevkat. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ya bu arada ben de sana teşekkür edemediydim ya Gizem, sağ olasın. Bu hani mahallede benim için para toplarlarken sen de katkıda bulunmuşsun. Çok ince bir hareketti. Çok sağ ol.
Aslında daha fazla koyacaktık ama sen kabul etmezsin diye Niko izin vermedi.
Onu bile kabul etmedin.
Neyse ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.